Bugün elimde dünyanın en ince kavisli beş G telefonu olan Tecno Spark Slim beş G bizlerle. Bu telefon sadece ince değil, aynı zamanda hem çok dayanıklı hem de yapay zeka tarafında şaşırtıcı derecede iddialı bir telefon. Hadi gelin şimdi lafı daha fazla uzatmadan bu incecik teknolojiye bir de yakından bakalım. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenirseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Telefonun tasarım ve ilk izlenim kısmına geldiğimizde bu telefonu elime aldığımda aklımdan geçen ilk şey açıkçası bu kadar ince bir telefon gerçekten nasıl bu kadar sağlam olabilir? Cihaz sadece beş nokta doksan beş milimetre kalınlığında ve yüz altmış gram ağırlığında arkadaşlar. Tecno bu inceliği sağlamak için telefonda birkaç özel teknoloji kullanmış. Bunlardan bir tanesi dört nokta sıfır dört milimetre ultra ince bir pil ve yüzde otuz altı daha ince fiberglass arka panelle beraber yüzde yirmi sekiz daha ince hoparlör ve yüzde kırk dört daha ince tip C portu bu telefonda kullanılmış. Yani telefon baştan aşağı tamamen incelik dolu özel bileşenlerle üretilmiş. Bir de kamera tarafında Moodlight tasarımı var. Nefes alan bildirim ışığı gibi çalışıyor ve görüntüsü gerçekten çok hoş. Ekran performansına gelecek olursak fiyat segmentine göre ekran tarafı gerçekten sınıf atlatan bir deneyim sunuyor. Karşımızda bir nokta beş K çözünürlüklü AMOLED bir panel var. yüz kırk dört hertz yenileme hızına ve dört bin beş yüz nite kadar parlaklık bizlere sunuyor. Bu parlaklık düzeyi özellikle güneş altında büyük bir fark yaratıyor. Sosyal medyada kaydırmak, oyun oynamak veya video izlemek gerçekten akıcı bir deneyimi bizlere sunuyor. AMOLED panel sayesinde siyahlar daha derin, renkler oldukça canlı gözüküyor. İşlemci tarafına geldiğimiz zaman telefonun kalbinde MediaTek Dimensity altı bin dört yüz işlemci bulunuyor. Yani günlük kullanımda Instagram, TikTok, işte kamera, çoklu uygulama geçişleri hepsi gayet hızlı ve akıcı çalışıyor. Oyun tarafına geldiğimizde ise P U B G'de altmış doksan F P S değerlerine çıkabiliyor. Isı yönetimi stabil durumda ve uzun oyunlarda bile rahatsız edecek bir sıcaklık oluşturmuyor. Fiyat performans segmenti için gayet yeterli bir seviyede işlemci diyebiliriz. Batarya ve şarj kısmına geldiğimiz zaman bu telefonda ultra ince bir pil olmasına rağmen kapasitesi gayet yerinde. beş bin yüz altmış miliamperlik bir batarya var arkadaşlar bu incecik telefonda. Benim kullanımımda bir buçuk günü çok rahat çıkardı. Hafif kullanımda iki güne bile ulaşabilecek bir kullanımı bizlere sunuyor. Şarj tarafında ise kırk beş watt hızlı şarjı destekliyor. A I optimizasyonlu akıllı şarj özelliği mevcut ve pil sağlığı için beş yıllık bir garantiyi marka bizlere sunuyor. Depolama ve RAM kısmına gelecek olursak cihazda iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama bulunuyor. Burada ek olarak elli gigabayt ücretsiz bulut depolamayı da Tecno markası bizlere sunuyor. Yani bunun için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Aynı zamanda içerisinde on altı gigabayta kadar arttırılabilir RAM bulunuyor. Yani bence bu telefonun en büyük artılarından biri depolama tarafı. Özellikle içerik üreten, çok fazla video, fotoğraf çeken kullanıcılar için büyük bir avantajı bizlere sunuyor. Kamera performansına gelecek olursak arka kamerası elli megapiksel, ön kamerası on üç megapiksel, ek olarak iki megapiksellik makro kamera bulunuyor. Gündüz çekimlerinde detay seviyesi gayet başarılı. A I iyileştirme özellikleri sayesinde yüz netliği, renk doğruluğu ve dinamik aralık oldukça iyi seviyelerde gözüküyor. Sadece fotoğraf düzenleme tarafında değil, hayatınızı kolaylaştıracak birçok yardımcı yapay zeka özelliğiyle beraber geliyor. Evet, telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman burada Tecno A I kısmı var. Burada aslında kullanabileceğimiz A I özelliklerini bize gösteriyor ve buradan onların ayarlamalarını yapabiliyoruz. Ella sesi var. Buradan Ella'yı kontrol etme gibi detayları düzenleyebiliyoruz. Ella akıllı dokunuş kısmına gelirsek Ella A I kullanarak metin tarama, herhangi bir şey arayacaksanız onu daire içine alma, otomatik Q R kod algılama vesaire gibi özellikleri bizlere sunuyor. Arama asistanı kısmı var. Arama asistanını açtığımız zaman eğer sizi biri aradı ve o sırada uygun değildiniz, otomatik olarak bunu açtığınız zaman arama asistanı sizin yerinize o telefonu cevaplıyor ve şu an müsait olmadığınız ya da size not olarak ileteceğiniz gibi detayları verebiliyorsunuz. A I otomatik yanıtlamayı açtım. Buradan sesi seçebilirsiniz. Erkek sesi, kadın sesi. Kişiselleştirilmiş ayarlar var. Ünvanım, sahibi, patron ya da işte isterseniz herhangi bir farklı bir ünvan ekleyebilirsiniz. Aramaları otomatik yanıtla var. Hemen yanıtla ya da çaldıktan üç saniye sonra, beş saniye sonra gibi ayarları buradan sağlayabiliyoruz. Örneğin çaldıktan üç saniye sonra yanıtlasın. Biraz daha gerçekçi olsun. Hatta beş saniye bile olabilir. Rahatsız etme kısmı var. Bunu açarsanız arkadaşlar telefon sizin yanınızda olsa bile, eğer müsait olsanız bile o sırada rahatsız edilmek istemediğinizde A I asistanı otomatik olarak yine aynı işlevini sağlayıp aramayı açıp asistanlık yapabiliyor. Ve bu asistanla görüştüğü zaman karşı taraf arama özeti kısmı var. Bunu da hale getirirseniz karşı taraf sizin bilmenizi istediğiniz bir şeyleri söyledi asistanınıza. Otomatik olarak aramayı özetliyor ve size neler söylediğini listeliyor. Gerçek zamanlı arama çevirmeni var. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Karşı tarafta örneğin İngilizce konuşan biri var ve bu özellik sayesinde o İngilizce konuştuğu zaman otomatik olarak size Türkçe çevirisini ekrana geliyor. Siz de Türkçe konuştuğunuz zaman ona İngilizce şeklinde sesli bir şekilde cevap verebiliyor. Yani dil bariyerini aslında bu özellik tamamen ortadan kaldırmış oluyor. Çeviri asistanı var. Bunu aktif hale getirirseniz örneğin internette geziniyorsunuz ve İngilizce bir sayfa var. Bu kısmı çevirmek istiyorsunuz. İki parmağınızla basılı tutuyorsunuz. Aşağı doğru çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak sizin için çeviriyor. Belge asistanı kısmı var. Burada hızlı bir şekilde Ella'ya belgelerinizi gönderiyorsunuz ve Ella sizin için belgelerinizi hızlı bir şekilde özetliyor ve bir özetini çıkartıyor. Yazma asistanı var. Burada yine herhangi bir şey yazarken imla hatası var mı ya da farklı bir şey, belki kafanızdaki cümleyi yazamadınız, farklı bir şey istiyorsunuz. Yazma asistanını kullanarak işte yazım yanlışlarını, dil bilgisini düzeltebilirsiniz ya da hızlı bir şekilde özet oluşturmalar vesaire yapabilirsiniz. A I Note kısmı sayesinde çizdiğiniz şeyleri görsel hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin karikatür çok çizerdim. Lise yıllarımda arkadaşım öğretmişti. Şöyle basitten bir şey yapıyorum. Oluştur dedim. <laughs> Ne çıkartacak bize sonuç olarak? Buradan tarzı seçiyoruz. Piksel mi, dijital sanat mı, çizgi roman mı? Çizgi roman dedim. Benim çizdiğim şeyden bunu çıkardı. Takım elbise. Gerçi doğru, takım elbiseli ve saçları kıvırcık olan bir tip seçmiştim. <laughs> Gördüğünüz gibi bunu üretti. Dijital sanat dersem. Yani şey mantığını anlıyor. Saçı kıvırcık yaptığımı ve gömlek tarzı bir şey çizdiğimi anlıyor ve ona göre bir karakter oluşturuyor bana. Kayıt özeti var. Şu an ben mesela bir ses kaydediyorum buraya ve yarın saat beşte arkadaşımla buluşacağım. Çarşamba günü saat altıda eşimle buluşacağım. Saat dokuzda bir toplantım var ve fuara gideceğim gibi detayları verdiğiniz zaman durdurdum.
Kaydet dedim. Kayıt dilini de seçiyorum. Özetle diyorum. Şimdi bu konuştuğum ses kaydını özetlemesini istiyorum. Özetleme tamamlandı. Yarın arkadaşla buluşma, çarşamba eşiyle buluşma, toplantı ve, ve fuar planları yapılıyor diye bakın anında özetlemesini sağladı. Burada da ses kaydımız bulunuyor. Orijinal paragrafı da burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle kolaylıklar ve rahatlıklar sunuyor açıkçası telefon. Yani ben birçok özelliğini çok beğendim. Visha Player özelliği var. Bu da gerçek zamanlı bir altyazı oluşturma seçeneği sunuyor. Ben şöyle bir video çektim. Gerçi bu videoda konuşma yok ama eğer bir konuşma varsa çektiğiniz videoda otomatik olarak altyazısını buradan algılayabiliyorsunuz ya da İngilizce bir şey konuşuyor biri örneğin ve onu çekiyorsunuz. Buradan o konuşan kişinin de neler dediğini de görebiliyorsunuz. Yapay zeka ile bu kadar iyi entegre etmeleri de benim hoşuma gitti. Bence artık çoğu telefonunda bu entegrasyonlara girmesi gerekiyor. O yüzden Tecno bu konuda gayet başarılı olmuş. A I duvar kağıdı oluşturucusu var. Burada kendi duvar kağıtlarınızı oluşturabiliyorsunuz ve galeri kısmı var. Galeri üzerinden fotoğraflarınıza birçok işlem uygulayabiliyorsunuz. Örneğin ben bayağıdır deniyorum bu telefonu. Şöyle bir fotoğraf çektim mesela bugün. Şu sağ tarafta yapay zeka özelliği kullanabileceğimiz bir tuş var. Buna tıklıyorum. Burada arkadaşlar şimdi gelin göstereyim size. A I Parlaklık Plus dedim mesela. Görüntü netliğini güçlendiriyor. Işığını açıyor fotoğrafın ve daha iyi bir fotoğraf bizlere çıkartıyor. A I silgiyi kullanmak isterseniz seçmek için daire içine al ya da boya kısmı var. Seçmek için daire içine al diyorum ben. Şimdi mesela şu arabaları yok etmek istiyorum. Seçtim. Hatta bu arabayı seçtim. Otomatik olarak yapay zeka bunu algılıyor ve bakalım silmek için başlat diyorum. Wow. Arkadaki araba da gitti ama hiç problem değil. Bayağı yolu molu gayet temiz hale getirdi. Bakın arabayı saniyeler içerisinde kaldırdık. Başka ne yapabiliriz burada? Bayağı da iyi kaldırdı ha. Örneğin şu arabaları komple temizleyebiliyor muyuz ya? Bakalım alacak mı? Alacak. Ama şurada direk de var ya işte. Dire- Acaba ne yapacak direğe bakalım. Oradaki arabalar da gitsin. Mükemmel. Direği de attı. Hatta direği arkaya attı. Böyle oraya farklı bir şey yaptı. Ama çok temiz çıkardı. Yani orada bir araba yok artık. A I silgisi gayet iyi çalışıyor. Bir de A I genişletici var arkadaşlar. Foto- çektiğiniz fotoğrafı genişletmesinizi sağlıyor. Mesela yüzde yüz kırk genişletmek istedim ben bu fotoğrafı. En geniş hale getirsin abi. Bakalım ne yapacak. Harbiden genişletti. Ağacı tamamladı ve ekstra şuradaki dallara göre bir ağaç ekledi. Gerçek gibi oldu ama. Kamera kısmında birçok aslında yapay zeka özelliği de mevcut. Mesela gökyüzü mağazası diye bir şey var arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman telefonunuzu tabii ki de gökyüzünüze çevirmeniz gerekiyor. Buradan manzaralar var. Gökyüzü arka planları var şu tarafta. Buradan istediğinizi seçip çektiğiniz fotoğrafın arkasındaki gökyüzünü o hale getiriyor. Örneklerini de göstereceğim. Şimdi bugün çektim. Mesela ay vardı. Çok inanılmaz iyi oldu ya. Yani gece gibi yaptı bayağı ve gerçekten çekmiş gibi oldu. Mesela şunlar falan ben atsam mesela sırıtmaz ki burada böyle anlar yaşanıyor. Tabii orijinal hali böyle değil şu an buranın. Mesela gökkuşağı vesaire. Normalde buydu. Hava kapalıydı. Ama dedim ki ben bu kapalı havayı sevmedim. Havayı <laughs> birazcık açalım. Bu şekilde gökyüzüne de müdahale etme gibi bir özelliği de sunuyor. Çok tatlı güzel şeyler var içerisinde. Şunu çok beğendim ya. Onun dışında ikili video özelliği var. Video çekerken hem ön hem arka kamerasını kullanarak aynı anda video çekmenize olanak sağlıyor. Vlog özelliği var. Eğer vlog çekmeyi seviyorsanız ve ben vlog çekeceğim derseniz burada Vloga uygun farklı şablonlar var. Seyahat, portre, topluluk, aksiyon vesaire. Kendi durumunuza göre buradan bunu ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin günlük vlogu seçiyorum ve başlat diyorum. Mesela otomatik olarak bize bir Reel videosu oluşturuyor aslında bu. Bu gibi aslında kolaylık sağlayan birçok özellik bulunuyor. Kamera tarafındaki bu, bu tarz özellikleri de ben çok beğendim. Yani yapay zeka genel olarak özellikleri bu şekilde. Bir de Free Link özelliği var arkadaşlar. Şu an tabii bunu test edemeyeceğim ama bu Free Link özelliği şu işe yarıyor. Farklı bir teknoloji cihazı yakınlardaysa, telefonunuz çekmiyorsa, internetiniz yoksa, herhangi bir Wi-Fi'ye bağlı değilseniz bu Free Link özelliği sayesinde iki yüz kilometre çapındaki başka bir Tecno Spark Slim'le bayağı telsiz gibi konuşabiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir özellik olmuş. Aslında çoğu telefonda olması gereken bir özellik. Bazı zamanlarda gerçekten hayat kurtarıcı olabilecek bir özellik yani bu Free Link özelliği. Bu özelliği de çok beğendim. Ekranı zaten yüz kırk dört hertz, zaten akıcılığını da buradan görebilirsiniz. Yani yapay zeka özellikleri de genel olarak bu şekildeydi. Bir de oyunlarda örneğin P U B G'yi açtım. Bu menüde bakın güç tasarrufu, performans, dengeli gibi seçenekler var. Burada hem C P U hem G P U bu oyun ne kadar kullanıyor onu görebiliyorsunuz ve F P S değerini de görebiliyorsunuz. Buradan performans dersek C P U ve G P U'ya da tabii ki de daha çok yük bindiriyor. Ama daha iyi bir performansı oyun esnasında bizlere sunuyor. Kasma, donma gibi bir şeyler yaşamıyorsunuz. P U B G gayet akıcı bir şekilde oynatıyor bu arada. Burada grafik iyileştirme vesaire ekstra yapabiliyoruz. Yumuşak, gerçekçi, renkli. Mesela renkli dersek biraz daha açıyor renkleri. Burada oyun esnasında arama reddetme, arama bekletme ayarlarını vesaire de açabiliyoruz bu arada. Hani oynanırken rahatsız olmayın diye. Birçok özellik sunuyor High Boost özelliği de. Gerçekten hani oyun oynamayı sevenler için de gayet kullanışlı bir telefon. Haberiniz olsun. Evet, şu an P U B G oynuyorum. Gördüğünüz gibi rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Şöyle birazcık ateş de edeyim bari. Şimdi düşman bulmaya uğraşmayalım. Silah geçişleri vesaire. Gayet iyi. Aa, bu neymiş ya? Uzun kullanımda sıcaklığı ne olur bilmiyorum ama böyle bile şu an aşırı derecede bir ısınma bulunmuyor. Hele ki arka tarafta hiç ısınma yok. Ekran tarafında birazcık var. Cayır cayır telefon. Peki bu telefonu kimler kullanır diye soracak olursanız birazcık bunu özetlemek istiyorum sizlere. Ultra ince ve gerçekten dayanıklı bir telefon arayanlar için kesinlikle bulunmaz bir nimet. Yapay zekayı yoğun kullanan biriyseniz bu telefon sizi yapay zeka özellikleriyle tatmin edecek seviyede bir hizmet sağlayacaktır. Ekranım zart turt çizilmesin, bir de ekrana para vermeyelim diyorsanız bu telefonun gerçekten <laughs> ekranı sizi uzun süreler götürecektir. Çünkü çok sağlam bir ekrana sahip. Matkap testi yaptık, çivi çaktık, masalara vurduk, banamasın demedi. Ekranı hala ilk günkü gibi sapasağlam duruyor arkadaşlar. Çünkü ekranı askeri dayanıklılık seviyesinde yapılmış bir ekran. O yüzden öyle kolay kolay banamasın demiyor. Yani öyle istediğiniz yere rahat rahat vurun. Hiçbir şey başına gelmiyor. Hatta masa mı kırıldı? Harbiden masadan parça düştü ekrana <laughs> vurduğum zaman. O kadar sağlam yani. Bir de bu kadar ince olmasının yanında beş bin yüz altmış miliamper gibi bir bataryayı buna sığdırmaları gerçekten inanılmaz. Bildiğiniz üzere farklı markalar da yakın zamanda ince telefon çıkardı ve batarya olarak bayağı bu telefonun gerisinde kalmış durumdalar. Ama bu telefon birçok özelliği sunarken hem de ince olmayı başarmış bir telefon. O konuda gerçekten saygılarımı sunuyorum yani Tecno markasına. Gerçekten iyi iş çıkarmışlar. Bu kadar özelliğe, bu kadar inceliğe, bu kadar teknolojiye, yapay zeka teknolojisine rağmen fiyatı ise gerçekten bu telefon için bence çok uygun. Hem eldeki hissiyatı hem taşıması her şeyiyle çok kolay. Ekstra bir kılıf tercih meselesi tabii ki de, fakat kılıf olmadan da, koruyucu takmadan da, ekstra bir masraf etmeden de bu telefonu uzun süreler kullanabilirsiniz yani. O yüzden verdiği fiyatı da tam anlamıyla hak eden bir telefon diyebilirim. Yani geneline bakacak olursak Tecno Spark Slim beş G incelik, dayanıklılık, ekran, yapay zeka özellikleri ve, ve fiyat dengesini gerçekten çok iyi kurmuş durumda. Böyle bir telefona ihtiyacınız varsa tavsiye edebileceğim bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda dünyanın en ince kavisli beş G telefonu Tecno Spark Slim beş G'yi inceledik. Ürün ile alakalı tüm detayları açıklama kısmına ekledim. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben Emre Dursun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.